O sesler ne ya? Annemle babam uyuyor. Televizyon açık mı acaba? Ben gidip bir bakayım. Televizyonu açık unutmuşlar. Bu da ne ya? Yıkık bir yıkık bir köy. Kapatayım en iyisi. Kapan. Neyse ben gidip uyuyayım. Şuna bak, daha sabah saat altı. Bir ona kadar uyusam iyidir ya. Neyse ben uyuyayım. Bayağı bir uyumuşum ya. Saat on bir olmuş. Neyse ben annemlerin yanına gideyim. Babacığım, dün siz mi televizyonu açık unuttunuz?
Yok kızım, biz dün annenle birlikte izledikten sonra kapatmıştık. Kapattık değil mi hayatım?
Evet yani biz kapattık. Canım biz kapatmıştık ya.
Kızım niye sordun? Ne oldu?
Baba boş ver ya. Sabah açıktı da ben kapattım neyse. Hayatım ben Merve'lere gideceğim.
Tamam canım ama çok geç kalma.
Baba, annem de gitti. Bana bir tane masal anlatsana.
Kızım anlatamam, şu an işim var.
Ama baba ya, hiç anlatmıyorsun ki.
Tamam tamam, bir sürü işim vardı ama anlatacağım. Masal mı istiyorsun?
Evet baba, böyle gizemli bir masal anlat.
Tamam kızım, dur bir kitabımı alayım. Bir varmış bir yokmuş. Eskiden Özge diye bir kız yaşarmış. O kız güzelliğinden bütün köy halkının ilgisini çekermiş.
Ya ben şu Özge'yi öldürmek istiyorum ya.
Hayrola Gizem, Özge'yi mi kıskandın yoksa?
Lan şimdi sen git başımdan ya.
Kıskanç.
Özge, sana şu kara büyüyü yaptıktan sonra sen ailen, yakınların ve sevdiklerin ölecek. Sen görürsün.
Gizem, kara büyüyü yaptıktan sonra Özge'den haber alamaz Eda.
Meral teyze, Meral teyze. Özge'nin nerede olduğunu biliyor musun? Uzun zamandır onu göremiyorum da merak etmeye başladım. Evladım, Özge şehre okumaya gitti.
Ya ben de merak ediyordum ya. Şehre gitmiş işte. Evet, ben Özge'nin arkadaşı, ne oldu? Ne? Araba kazası mı geçirdi? <laughs> Meral teyze, söylemek istemezdim ama kızın Özge şehirde araba kazası geçirmiş. Ne? Nasıl olur? Ben onu okuması için göndermiştim. Canım kızım Özge.
Özge'den sonra ailesi, yakınları ve tüm sevdikleri kara büyü yüzünden öldü. Bütün herkes evlerini boşalttı. Hiçbir iz kalmadı. Bir gün köylüler Özge'nin evinin önünden geçerken orada bir kız gördüler. Ama o kızın kim olduğunu hiç kimse bilmiyordu. Kız bayağı korkunç gözüküyordu. Hiç kimse oraya gitmeye cesaret edemedi.
Hepsi o Gizem yüzünden. Büyücü Gizem. Her şeyi o yaptı.
Ve o ev, yani Özge'nin evi, eskiden bizim şehrimizin olduğu bölgede, tam da bizim evin olduğu yerdeymiş.
Peki baba, o kız kimdi? Yani Özge'nin evinde olan kız, o kimdi baba?
O kız, o kız senin kardeşin Esra.
Aa, bu ne ya? Öf, öf. Orası benim kardeşim.
Kızım korkma ya, alt tarafı bir şaka yaptık yani.
Ya baba böyle şaka mı olur öf. Baba hani sen demiştin ya akrabalarına, sevdiklerine ve yakınlarına bulaşır diye. Ve o ev tam da bizim evin olduğu yerdeydi. Peki ya bu kara büyü bize de bulaştıysa?
Kızım olmaz öyle şey ya.
He? O ses neydi ya? Baba sen de duydun mu?
Evet ya, ne oluyor? Şşt, hey. Birisi bizimle şaka mı yapıyor? Hey, şaka yapıyorsanız. Aa, annen gelmiş ya.
He, annem gelmiş ya, ben de korkmuştum. Hoş geldin anneciğim.
Cemre hayatım, sana anlatmamız gereken önemli bir konu var. Kızımıza da anlattım. Hadi gel şöyle oturalım da sana anlatayım.
Ya neymiş o önemli konu? Ben de çok merak etmeye başladım. Hadi anlat.
Canım şimdi sana şöyle anlatayım. Eskiden bizim şehrin olduğu yerde, tam da bizim evin olduğu bölgede Özlem diye birisi yaşarmış. Ona Gizem diye biri kara büyü yapmış. O büyü de bize bulaşmış olabilir.
Hayatım saçmalama. Onca yıldır bu evdeyiz. Hem sen eskiden diyorsun yani yüzyıllar önce. Bu zamana kadar o büyü yok olmamış mıdır? Yani bir düşünsene.
Ama hayatım ne yaparsın? Büyü işte.
Bilmiyorum Kenan, kafam çok karıştı ya. Ya baba bence bu evden taşınalım.
Kızım, Esra, bu fikri aklından çıkart. Taşınamayız. Bütün akrabalarımız, sevdiklerimiz bu şehirde.
Evet kızım, baban doğru söylüyor. Peki ne yapacağız canım?
Benim aklımda bir şey var. Siz merak etmeyin. Hadi gelin yatıp uyuyalım. Yarın size aklımdaki şeyi anlatacağım.
Babacığım ben uyuyamam. Bu gece hayatta uyuyamam.
Kızım bak, söz veriyorum. Bu olaydan yarın kurtulacağız. Bak söz.
Öf tamam baba ya, hadi uyuyalım.
Neyse uyuyalım. Çok garip şeyler yaşadık. Çok garip.
Evet ya, ben de yeni odama geçeyim bari. O ses neydi ya? Anneciğim, anne orada ne yapıyorsun? Anne sen misin? Anne. Anne ne yapıyorsun? Anne. Anne. Aa, başım. Aa.
Ne oluyor burada, ne oluyor? Kızım.
Burada ne oluyor?
Hayatım ben de bilmiyorum ya. Ben de Esra'nın şahılına geldim. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Kızım, Esra. Ne oldu bana da anlat kızım.
Baba çok kötü şeyler oluyor. Bu evden taşınalım ne olur.
Kızım, neden yemek yemiyorsun?
Ya baba iştah mı kaldı ya? İştah kalmadı ki içimde.
Kızım, dün gece tam olarak ne gördün anlatsana.
Baba dün bir sesler duymaya başladım. Sonra kalktığımda köşede dikilmiş bir kadın vardı. Yanına gittim. Annem sanıyordum. Sonra yanına yaklaşınca bir anda çığlık atmaya başladı. Ya baba lütfen taşınalım veya bir çözümünü bul. Gerçekten bu olaylardan çok sıkıldım ya.
Kızım, bir çözümünü bulacağım. Sen merak etme. Ama taşınma konusunu aklından sil bence. Çünkü taşınamayız.
Ya baba bıktım bu evden. Siz benim dün gece ne gördüğümü bilmiyorsunuz.
Evet hocam, son birkaç gündür hep böyle şeyler yaşıyoruz. Gerçekten bu evde kafayı sıyırmak üzereyiz. Kızımın da psikolojisi iyice bozuldu. Ne gördüğümüzü bile bilemiyoruz hocam. Oğlum, evinizden Kur'an'ı eksik etmeyin. Her zaman evinizde bir Kur'an olsun, tamam mı? Her zaman dua okuyun. Allah bizim yanımızdadır, unutma. Tamam hocam, tamam. Dediklerinizi yapacağım. Ama gerçekten yardımınıza ihtiyacımız var.
Bu olaylardan gerçekten çok sıkıldık. Bak şimdi dinle beni. Evinize üç tane kamera alın, tamam mı? Olayları yaşadığınız yerlere yerleştirin. Bu kameraları bir gün boyunca kaydedin. Bakalım ne olacakmış görelim. Kameraları inceledikten sonra net bir şey söyleyebilirim. Belki de birisi sizinle oyun oynuyordur. Ne dersin? Kim oynayacak bizimle oyun? Gecenin yarısı böyle şeylerin olması normal mi? Birisi bizimle oyun mu oynuyordur? Neyse oğlum, siz gene de benim dediklerimi yapın. Evinizden Kur'an'ı eksik etmeyin. Ağzınızda sürekli dualar olsun. Ve evinize üç tane kamera yerleştirin, tamam mı? Tamam hocam, dediklerinizi yapacağım. Çok sağ olun. Kamera kayıtlarını aldıktan sonra yarın gene sizin yanınıza geleceğim. Tamam oğlum, bekliyorum. Görüşmek üzere hocam. Yapacak bir şey yok. Şimdi kamera bulmam lazım. Hocanın dediklerini yapacağım. Şimdi ben nereden bulacağım kamera?
Babam acaba sorunumuzun çözümünü buldu mu?
Evet, sorunumuzun çözümünü buldum. Bu kameraları yerleştirdikten sonra birisinin bizimle oyun oynayıp yoksa gerçekten böyle şeylerin olup olmadığını göreceğiz. Neyse hadi kameraları yerleştirelim. Evet, son kamerayı da yerleştirdim. Şimdi bu görüntüleri yarın inceleriz.
Bakalım gerçekten birisi bizimle oyun mu oynuyormuş, göreceğiz.